Kızılcık Şerbeti'nden herkese merhaba arkadaşlar. Gelecek bölümlerde çok ilginç sahneler yaşanacak. Yer yerinden oynayacak. Ömer ve Kıvılcım her şeye yeniden başlayacak derken yine birkaç sorun çıkacak. Kıvılcım Ömer'le ilgili daha net kararlar almak isteyecek. Ertuğrul'un neler yapacağı merak konusu. Kendini geri çekebilir. Ertuğrul için artık yolun sonu gelmiş olabilir. Yakında diziden çıkacaktır. Doğa ile Fatih boşandı ama aralarındaki çekim sürekli yeni olaylar doğuruyor. Doğa annesinin evine dönmeyi düşünecek. Pembe oğlu için ne kadar ısrar etse de Doğa'yı ikna edemeyecek. Doğa'nın tek şartı ayrı bir eve çıkmak. Fatih yakında her şeyi kabul edecek. Eninde sonunda ailesinin esaretinden çıkıp yeni ev açacak. Mustafa ve Nilay cephesi biraz daha yumuşayacak. Nilay her zamanki gibi planlar yapacak. Sonunda evdeki yerine eskisinden de güçlü bir şekilde dönecek. Kanalımıza abone değilseniz her bölümü beraber yorumlayabilmemiz için hemen abone olun. Ekstra yorumlarınızı da altta yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.